Arkadaşlar bugün Royal Basketbol oynayacağım. Arkadaşlar şimdi ilk bir tekli modda bakalım neler var. All Star Block, bunlar paralı arkadaşlar. Tek top, zamana karşı, sonuna kadar ve turnuvalar sadece e, ücretsiz arkadaşlar. Oyun modları bunlar arkadaşlar. Çoklu modda da istediğimiz bir kişiyle maç yapıyoruz. İstediğimiz değil de yani online'dan çıkan. Bir mesela göstereyim arkadaşlar. Önce aranıyor. Daha yeni indirdim arkadaşlar. Ondan dolayı çok. Şu amacımız şu gördüğünüz şu nokta var ya, oraya tam tut tutturmak. Yani oraya geçmeyecek attığımız şey. İğrenç oynuyorum. İkimiz de iğrenciz. Eh, tamam. Bu girer işte. Böyle arkadaşlar oyun. Yani güzel bir oyun aslında. Tavsiye ederim basketbolu sevenler arkadaşlarıma. Sevmeyenler de oynayabilir yani. Bayağı güzel bir oyun. Arkadaşlar ezdim rakibimi resmen. Hadi be. Böyle de atalım. Evet. Arkadaşlar hangi seriyi çekmek istediğinizi söyleyin. Mesela tek bölümlük oyun serileri de çekebilirim. Yani direkt oynayıp bitirebilirim. Böl men, şey yani menajer falanlık da yapabilirim. Ne isterseniz size bağlı o yorumlarla, isteklerinizle mesela arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü rütbe olduk. Evet arkadaşlar, böyle oyun. Güzel, eğlenceli bir, zevkli bir oyun arkadaşlar. Hadi başka bir şeye girelim. Bir kerecik de şunu girsek. Aynen. yedi yüz paramız var. İnşallah kolay biri gelir. Ah, zor olabilir bu. Çünkü ikinci rütbeymiş. Arkadaşlar attım. Şey gözükmedi. Şey yok arkadaşlar. Butonun şeyi yok. Güzel. Biz tutturacağız o zaman. Çünkü butonun şeyi yok. Vay vay. Bana bakın hele arkadaşlar. Vay. Arkadaşlar böyle oynanıyor işte. Eğlenceli, zevkli. Arkadaşlar ben videolarımı kısa tutmak zorundayım. Çünkü onları yüklenirken falan bayağı uzun sürüyor onlar. Oo, rakip bayağı güçlü beyler. Yok. Uhuhuhu. Rakip bayağı güçlü arkadaşlar. Çok zor birini bulmuşuz. Oh. Adam orayı öyle basmış ki.
Bir şey bırakın. Uf. Tam bayağı iyi yalnız arkadaşlar. Şu an çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. İşte beş yüz lira gidecek. Evet arkadaşlar böyle, hatta bazen şöyle deliksiz basket attığımızda şu arabanın ışıkları yanıp sönüyor. Yanan çemberi deliksiz atarsak. İşte çok atmaya başladığınızda bakın. Nereye bak gireceksiniz. Bir dakika. Bir deliksiz girsin. Deliksiz atsın bakın göstereceğim size de arkadaşlar. Bekleyin. Deliksiz atınca yanan çemberi arabanın şeyi coşuyor bakın. Bir atsın arkadaşlar. Ben atamayacağım öyle. O atsın bari. Ha, tıpkı. Kaç tane deliksiz atması gerekiyor? Of, ben de yaptım yalnız böyle. Hiç kötü sayılmazdı. Attım atış. Ya attım yine. İşte ben de oyuna daha yeni alıştım. Online modlarda oynayabilirim yine bunu. Ama başka oyunlar isterseniz tabii ki neden olmasın, başka oyunlar da çekerim. Ben yanan çemberde söndürüyorum arkadaşlar. Son saniye bir tane say. Arkadaşlar orayı adam manyak çok iyi ya. İşte arkadaşlar böyle. Ee, hadi bir tane de şey tekli moddan bir şey gösterelim. Turnuva mesela, turnuva bildiğimiz başlayalım arkadaşlar. Bakın şuraya hmm, süre var. on tane basket atmalıyız o süre içinde. Hadi be. Tamam. Evet, hedefimiz elli şimdi arkadaşlar. elli biz atamayabiliriz arkadaşlar. on beş saniyede elli. No. Yolluyorum ben şeyler. Vay saldım. Şöyle yirmi tane attım. İyi para kazandık. yüz M P. Wow, iki yüz M P. Yani rekor. Oyun bazen reklam veriyor arkadaşlar. Tamam. Bir de arkadaşlar eğitim modunu göstereyim size. Bak adam gösterdi, bizim de böyle atmamız gerekiyormuş. Attık. Şimdi şuraya çarptırıp atıyoruz. Çarptırıp atınca puan kazanıyoruz ya. Hadi be. Pardon. Bu biraz zormuş arkadaşlar.
Dur, tam tutturmalıyım. Heh, şu. Bu da olmadı. Şöyle yapacağız. He, attım. Evet, fake atıp adamı geçip atacağız. Fake'imizi attık, yolladık ve isabet. Böyle arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.